Son dönemde artan biyoenerji ile şifalanma, enerji gönderme, kuantum tedavisi gibi yöntemlerle tedavi olunabilir mi? Bu kişilerin cinni taifesiyle bağlantısı olup olmadığını bir derviş anlayabilir mi? Nereden bileyim kardeşim ya? Biz cinni taifesini mi takip ediyoruz? Bize ne ya? Derviş için zikrullah halakası şifadır. Dua şifadır. Oruç şifadır. Namaz şifadır. Kur'an şifadır. Birbirine karşı dua etmek şifadır. Ne yapacaklar? Enerji mi gönderecekler? Böyle vuvu mu yapıyor enerjiler? Havada da mı uçuşuyor? Bunlar saçma sapan şeyler. Üç İhlas bir Fatiha oku. Bütün inananların üzerine şifadır. Hastanın üzerine bir hastayı ziyaret ettiniz. Üç İhlas bir Fatiha okuyun, şifadır. Bir Fatiha-i Şerif okuyun ona, şifadır. Ne enerji göndermesi ya? Enerji Allah değildir. Şifa Allah'tandır. Dua gibi bir şifa var mı? Zikir gibi bir şifa var mı? Oruç gibi bir şifa var mı? Kur'an gibi bir şifa var mı? Yani bugünün ahir zaman insanı hasta olmayacak. Hasta olursa hemen tedavi olacak. Yokluk görmeyecek, sıkıntı görmeyecek, darlık görmeyecek. Gak diyecek, ekmek gelecek, guk diyecek, su gelecek. Hiçbir derdi olmayacak. Bu ne bu ya? Bu nasıl bir kulluk? Nereye gidiyor bu insanlık? Kardeş, biz hastalığımıza şifa ararız. Ama biz hastalığımızı da severiz. Nefret etmeyiz ondan. Biz hastalığımızda derdimize derman ararız. Ama biz derdimizden nefret etmeyiz. Biz sufiyiz, Allah'ın kuluyuz. Biz dua ederiz derdimize, sıkıntımıza, başımızda bulunanlara. Ne varsa başımızda. Dua ederiz. Biz zikrullah halakasına otururuz, temizlenir kalkarız. Biz böyle şeylerle uğraşmayız.